Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Bugün sizinle ilk defa bir Roblox videosu çekip atacağız. Videoma abone, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hedefim dört yüz abone, inşallah gelecekte bin abone olurum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün bir seri çekeceğiz. Serinin adı Azrail serisi. Ve ben size bu seri hakkında bir, bir miktar size məlumat verim. Şimdi arkadaşlar yani bir kamp yeri olur Roblox'ta, biliyorsun, orada Azrail görmüş diyorlar. Azrail iki kişini öldürmüş. Biz de araştırmacı ekibi olarak arkadaşımla biz oraya gideceğiz ve Azrail'i tapmaya baş bulacak. Yani Azrail diyor görünmüyor zaten diyor ama polis abiler diyor ki gördük, nasıl olur? Onlar da bilmiyorlar. Azrail'i nasıl gördü, Azrail nasıl görünüyor. Ben de arkadaşlar oraya gideceğim, oraya araştıracağım. Birinci lazım eşyalarımı alayım arkadaşlar. Abi bir silah alayım, Azrail'i vururum, bir şey olur. Bir dürbün alayım, bir de fener abi. Fener akşam Azrail çıktığına göre fener lazımdı. Abi abi.
Aa evet abi.
Abi dayan. Arkadaşlar abi haberin var mı kamp yerinde iki kişi ölmüş.
Evet. Ne söylüyorsun?
Buraya abi, nereye gidiyorsun?
He sonra.
Abi Azrail görünmüş kamp yerinde.
Ha. Abi yok ya, yalan şeydi.
Abi gidelim bir polis abiden soruşalım, öyle gidelim oraya.
E abi yalan yalan.
Abi gel gidelim bakalım, sonra bakar yalan mı yalan değil mi?
Tamam. Dur dur.
Oğlum oyunum gitti.
Ben bir araba seçtim. Bir arabaya.
Seçtim mi?
Ben süreyim de arabayı.
Düş abi. Abi düş ben.
Ben süreceğim bilmiyorum.
Abi düş. Abi düş ya düş. Abi düş. Abi kamera silah milah götürdün mü?
Evet evet.
Ha.
Dur silahımı susturucu takayım mı?
Tak tak. Abi neden sıkıyorsun?
Abi bağışla abi. Ne hangisi bu silah götürdü.
Abi polis nerede? Ha şurada şurada.
Dur dur bundan da takayım.
Tak tak.
Bundan da takayım. Bundan da takayım. Evet arkadaşlar yani
İşte polis abi. Polis abi ne yapıyorsun?
polis abi.
Abi.
Polis abi. Seni gebertirim polis abi.
Abi nasılsın?
Neyse.
Ne diyorsun lan? Kim o hangi şerefsiz söyledi o sözü?
Abi.
Abi abi dur ya, dur dur. Əsəbləşmə abi.
Hangi azmarit söyledi onu?
Abi.
Ben kim azmaritler söyledi.
Abi abi dayan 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 dayan.
Bunu salacağım içeri ben.
Abi sinirlenme. Abi Azrail göründü. Doğru mu?
Evet, kamp tarafta iki kişi öldürülmüş. Özü Azrail'in orağıyla.
Abi biz gidiyoruz araştırmaya. Sonra size diyerek ne oldu ne olmadı.
Tamam, sizin özel bilgilerin dosyalarını getirin. Bekleyin burada.
Getir abi. Abim bu çocuk nereye gitti ya?
Şurada bilgi.
Abi arabadayım arabadayım.
Nereye gidiyorsun Azmarit?
Arabada mısın?
Evet.
Abi ne oldu? Dosyalar nerede?
Abi ben bu arabaya binip bilmiyorum yahu.
Bekleyin, şimdi dosyalar getireceğim. Abi bir peşime düşme, dosyaları arıyorum ya.
Dosyalar.
Sinirleniyorum.
Dur dur abi bakayım, o ışık diyor abi nasıl?
Abi şurada olmasın?
İşte işte bu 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 bu.
Abi.
Neredesin?
Burada abi.
Abi ben bir arabaya bindim düşemiyorum. İşte düştüm.
Bu kartı götürün.
Ha.
Dur dur.
Dersiniz ki polis beni gönderdi.
Nerede?
Al.
Yaxşı ver ver ver.
Al.
Abi benim silahımı
Al, gelmedi mi? İşte benim işim var, gücüm var. Beni oyalamayın.
Tamam. Abim neredesin?
işte buradayım ben.
Abi bin arabaya. Şöyle bin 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 abi.
Abi dur. Abi dur nişan aldım. Dur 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 dur. Geliyorum abi geliyorum. Geliyorum abi geliyorum.
Gel bin arabaya şöyle sen.
Abi. Ay abi. Ben şu polis amcayı sevmedim ben.
Evet. Abi karanlık yazar çıkmıştır.
Evet abi evet. Korkuyorum ya.
Gel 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 gel.
Niye düşüyoruz?
Korkma abi korkma. Kampa gidecek.
Ha, abi benim elimde kukla var. Bana yardım eder o.
Abi kokuna ne be?
Kukla götürdüm. En şey yakında bununla yatıyorum abi.
Mi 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 mi. Geday.
Ben getireyim.
Ne nedir ha?
Ama getirmedim. Ha gittim.
Ay ben ne dedim?
Abi. Abi geldi abi.
Evet. Abi geliyorum geliyorum geldim.
Abi yok. Abi yok. Ben geldim abi. Şükür.
Cemil düş düş düş.
Abi. Başımızı belaya salmayalım. Ben düşmeyeceğim.
Polis abi bu kartı neden verdi ya neyse.
Hangi kartı? Bakayım hele karta.
İşte bu. Abi gel.
Abi ben gidiyorum abi. Ben neresi gidiyorum? Durun. Beni bekle.
Abi gel gel.
Neredesin?
Abi buradayım.
Aa, korkuyorum. Heh, şurada. Aa! Misin misin? Ne verdi sana bakayım?
Şöyle kartı sildim ya.
Evet.
Abi Azrail diyor bu taraflarda mı oluyor? Ne tarafta oluyor ya?
Abi ben silahımı... Abi neredesin?
Hı. Şuradan abi gel gel.
Abi dur dur.
Abi orada bir şey, abi orada bir şey görüyorum.
Abi dur. Dur dur.
Abi koş abi koş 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 koş. Abi silahını çek silahını çek.
Vuruyorum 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 abi vuruyorum vuruyorum.
İşte orada işte burada işte burada.
Tarıyorum tarıyorum. Nişan alanı tarıyorum. İşte abi orada ayağı gösteriyor.
Yok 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 yok. Nereye gitti lan bu?
Abi şurada abi şurada şurada dur dur. Sıkıyorum abi. Bak bak nişan almışım. Dur.
Abi gel benim ama abi bana sıkma abi.
Orada mı? Orada. Abi nereye gitti?
Hayır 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 hayır.
Abi nereye gitti?
Abi ne oldu lan bana? Abi gel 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 feneri götür.
Abi.
Abi biz abi
Abi nereye gitti ya bu?
bilmiyorum ki. Abi gel gidelim şu camiye. Bakalım camide yiyecek mi yiyecek bir şeyler var mı?
Abi dur beni de bekle abi, korkuyorum ben korkuyorum.
Feneri yok mu abi? Feneri götür feneri.
Abi yok fener seçmedim. Ben silahımın feneri var.
Gel abi gel. Abi Tamam ne nereden
Abi ya yaxşı izliyorum.
Şuş. Abi. Abi orada abi.
Nerede?
Abi silahını çıkar. Abi çık abi orada.
Nerede? Ben ben camideyim.
Abi gel abi. Oğlum gitti.
Abi ben tarıyorum tarıyorum. İşte orada.
Abi gitti.
İşte orada dede kaçıyor kaçıyor.
Nerede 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 nerede?
Dede kaçıyor. Girdi orası. Al sen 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 taradın. Ha başla. Dede dede tarıyorum.
Gördüm abi, gidiyorum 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 gidiyorum.
Taşın arkasına gitti. Taşın arkasına gitti.
Çek silahını, çek silahını, çek silahını.
Geliyorum abi geliyorum.
Gel abi ben bakayım oğlum yok.
Nasıl yakala?
Nereye gitti lan? Abi yok.
Abi şimdi ben gelip buladım onu. Dur şurada.
Abi gelme gelme gel gidelim bu kampa yerine girelim.
Dur dur beni bekle. Ben onu bulurum.
Işık veriyorum abi, sen bak ara bak sen bulur.
Ay.
Sen iyisin böyle bulmaklarda.
Dur abi.
Abi ben Abi sen git oralara bak. Ben de bu buralara bakayım.
Yok ya. Yürü gidelim ikimiz.
Abi ağrılarım.
Ben evdeyim ne?
Abi sen şu dağa çık. Ben de cami tarafa bakayım.
Tamam abi tamam.
O zaman sen dağa çık gel benim yanıma.
Seni kaçırmasın. Ben çıkıyorum işte sakin kal.
Çıkıyor musun? Ha, tamam ne diyor.
Abi. Abi.
Arkadaşlar ben videoyu dayandırıp oraya gideyim. Sonra at yeniden sizinle olarak. Arkadaşlar evet evet.
Abi. Bak nereye çıkmışım.
Abi kal ya bir bakayım neredesin bir bir.
Görmüyor musun abi beni?
Abi arkanda abi.
Ne arkamda?
Abi arka.
Abi.
Abi. Abi. Abim gel buraya abi. Abi geliyorum abi. Abi kal orada abi kal orada. Kal abi orada. Geliyorum abi. Abim geliyorum. Nerede kaçırın lan sen abime? Oğlum gel lan buraya Azrail. Onu öldüremezsin. Gel buraya. Koşma. Oğlum. Gel Azrail buraya. Oğlum nereye gittin lan? Oğlum hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. Abim gitti abim gitti abimi bulacağım. Abimi bulmalıyım. Abimi kaçırdı arkadaşlar. Koş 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 abim nereye gitti lan, abim yok. Abim şuraya gitti. Şuradaydı şuradaydı şuradaydı. Arkadaşlar iç, burada videomu dayandırıyorum. İkinci bölümde abimi aramaya çıkacağım. Bu video beş Bu video beş like gelirse bu Azrail serisinin devamı gelir. Takipte kalmayı unutmayalım. Bay bay. Abim ben de abimi arayayım.